Herkese merhabalar. Bu haftaki makam anlatımları videomuzun e, konusu Rast makamı. Rast makamı ve içindeki e, ilgili makamları, küçük dokunduğu makamları anlatacağım. E, anlatımlara geçmeden önce de küçük bir hatırlatma yapayım. Lütfen kanalıma abone olun e, ve bu tarz videoları beğenip e, paylaşırsanız çevrenizde mutlu olurum. E, ayrıca sorularınız varsa da yorumlar kısmına yazarsanız e, elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Şimdi anlatımlara geçelim bakalım.
Evet, şimdi nazariyat tarafından bir e, başlayalım. Yine sol anahtarını koyalım. E, ara lezgi Uzdilek yine sistemi üzerinden, şu herkesin bildiği sistem üzerinden bir gidelim. Sonra detaylarına girelim. Şimdi bu yapıda diyorlar ki buraya sol re arası rast beşlisi, re sol arasına da rast dörtlüsü. Ee, şurayı da çizeyim. Fa diyez, mi, re yapısına da şu rast dörtlüsünün göçürülmüş hali deniyor. Yine rast dörtlüsü var burada. Nazari olarak tabii. Matematiksel olarak evet. Yani şu aralık düşünürseniz sol do arasını e, bu yapıyla matematiksel olarak aynı. Sadece matematiksel olarak ama aynı. E, melodik olarak aynı değil. E, basit olarak tanımlamak için e, doğru bir mantık aslında kurdukları. Matematiksel olarak doğru bir mantık. E, ama müzik, müziğin matematiği var ama müzik matematik değildir. Müzik duygu işidir. Onun için e, duyguyla öğrenirseniz, e, hissiyatlarıyla öğrenirseniz makamları daha kolay e, kafanızda kalır. E, şu R üzerindeki yapıya geleceğiz birazdan. Şu ana yapıyı alalım. Bence e, rast anlatmak için e, yegahtan, yani şu sesten buradaki R arasını almak en mantıklısı. E, daha kolay anlayacağınızı düşünüyorum. Re, mi, fa diyez, sol, la, si bemol, do, re. Şimdi ana noktamız sol. Sol perdesinin ismi rast. Sol, la, si, la, sol, fa, sol veya sol, fa, sol. Bu bile yeterli. İki nota. Sol, fa, sol, la, sol, la, sol. Bunlar zaten rast veriyor. Daha fazlası e, için çok hani diğer melodi, diğer notaları da kullanabilirsiniz tabii ki. Melodi üretmek size bağlı, yani size bağlı.
Sol, la, si, la, sol, do, si, la, la, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol. Sol, fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, si, la, sol, fa, sol gibi yapılar. Bunlar hep rast. Neden? Çünkü dönüp dolaşıp rast perdesinde kalıyorsunuz. Yani e, daha önceki videoda da e, yorumlarda da gelen şey, hani bu isimleri neden bu kadar takılıyoruz? Bu isimleri öğrendiğinizde bunları tanımlamak çok kolay oluyor çünkü. E, bu notanın ismi rast ve bunun etrafında dolandığınızda şu yapılarla, hani si bir komalık bemol ve fa dört komalık diyez, e, bu arızalarla sol notası üzerinde dolandığınızda ve bütün cümleleri bu odaklı, yani sol odaklı yaptığınızda e, siz rast yapmış oluyorsunuz. Çünkü rast sesini duyurmuş oluyorsunuz. E, mantık bu aslında. Hani duyurduğunuz ses e, dem gibi düşünün. Hani rast dem tutuluyor. Bu bir dem sesi. Bunun üzerine hep yapıyorsunuz. E, tuttuğunuz demin ismi var. Rast. O işte hani Ahmet'e Mehmet demek olmaz. Ahmet Ahmet, rast rast. Ee, başka bir perde üzerinde kalırsanız o perdenin ismini alır. Mesela hemen ilgili şeylerine geçelim. Ee, hemen içinde olan modülasyon veya geçki diyebileceğimiz yapılara geçelim. Ee, la sesi ismi dügah ama sol, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, do, si, si, la, la. Bunu böyle iki koma gibi biraz pesleştirdiğinizde e, bunun ismi uşak oluyor. Do, si, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do, re, do, si, si, la, la. Sonrasında la, si, la, sol. Tekrar si, si bir koma yaptığınızda sizi sole atar. La, sol, la, si, la, sol, fa, sol. Peki üçüncü sese gidelim. Sol, si yaptık. İsmi segah. Zaten bunu yaptık. Segah kaldık bile. Yani segah makamına geçtik bile. Sol, si, do, re, re, do, do, si, si. Si, la diyez, si. İsterseniz la diyez, ister natürel. Sol, si, do, re, re, do, do, si, si, sol, si. Bitti. Siz segah yapıyorsunuz. Çünkü odağınızı buraya aldınız artık. Pediniz bu oldu yani. Deminiz bu oldu. Onun için e, dem hangi notaysa notanın ismine bakarak e, basit makamlarda en azından diyeyim, hani ana kendi nota ismi olan makamlarda e, makamı belirleyebilirsiniz. Hani birleşik makam veya e, şed diyebileceğimiz makamlarda e, bu geçerli değil tabii ki ama ana makamlarda geçerli. Sol, si, do, re, re, do, do, si, si yaptınız. E, do, si, do, re, do, si, si, la, la yaptınız. Uşak oldu. E, bu açıdan şimdi üst tarafa bakalım şu rast dörtlüsüne. E, rast mıymış değil miymiş? Şimdi re, mi, fa diyez, sol. Şu notanın ismi neva. Şimdi e, rast için rast dem tuttuk. Rast civarında döndük dolandık. Şimdi cümlemizi re üzerine taşıdığımızda e, biz hangi demi tutmamız gerekiyor? Yine re'yi tutacağız. İsterseniz pesini tutun. Pesi yegah. Yani sol, sol, si, do, re, re, do, re, mi, mi, re, re. Re, do, re, mi, mi, re, re. Sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, mi, re, re. Yaptınız. E, hep re odaklı yaptınız. Re odaklı olduğunda da ismi neva oldu. Yani siz bunu fa, fa diyezli veya fa natürelli, yani fa diyezli olunca evç, natürelli olunca acem. İster acemli ister evçli fark etmez. Sonuçta kaldığınız yer burası ve yaptığınız cümle neva cümlesi. Aynı şeyi Hüseyni için düşünün. Hemen benzer e, önümüzdeki haftalarda anlatacağım Hüseyni makamını ama küçük bir değinmiş olayım. Aynı şeyi Hüseyni, yani Re'de, R yerine mi, re, do, re, mi, re, mi, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi yaptığınızda bu notanın ismi de Hüseyni. O zaman Hüseyni oluyor. Yani çok e, aslında basit, komplike bir yapısı yok. E, basit yapılar, ana makamların yapıları çok basit. E, sol, si, do, re, re, do, re, mi, mi, re, re, sol, fa, sol, fa, mi, re. Bu fa, rasta ve birçok e, makamda fa çok oynak bir nota. Ee, ana makamlarda özellikle fa çok oynak bir nota. Demin e, daha önceki e, Hicaz videomda anlattığım gibi bu fa diyez hep böyle bir iki üç koma aralığına bir kayma, hani düşüş melodilerinde sol fa sol fa mi re mi fa mi re re do mi re gibi melodiler yapıyor. Bu arada bu melodiyi yaparken küçük aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Ee, re e, sol fa sol fa mi re re do diyez si natürel re sol fa sol fa mi re re do si do re re do si do re do re gibi bir melodi yaptığınızda bu da nişabür Nişabür geçkisi yapmış olursunuz küçük. Nişabüre bir değinmiş olursunuz. Re, do, si, do, re, do, re. Bunun dönüşüne re, do, re, mi, re, do, si, la, si, re, do, si. Bu notayı si bemole geldiniz. Re, do, si, la, si, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol yaptınız. Oldu size nikriz. Yani bunlar hepsi birbirinin içinde. Ee, daha önce e, sorulan, hani yorumlarda da gelen, öğrencilerimin de sorduğu sorulardan biri, e, biz bu kadar makamı hani nasıl bağlayabiliriz veya bu makamlarda nasıl cümle üretebiliriz? E, bunlar için, bu kadar bilgi edinebilmek için eser çalmanız ve e, onları analiz etmeniz gerekiyor. Hani X bir eseri aldığınızda işte Re civarında dolanırken şöyle bir melodi yapıyor. Evet, demek ki Re'de kalmak istediğimde veya Re üzerinde bir melodi yapmak istediğimde, neva melodisi yapmak istediğimde bu melodilerden birini veya benzer melodileri yapabilirim mi kafanıza yazmanız gerekiyor. Bunun için de o melodik yapıyı ezberlemeniz gerekiyor. Yani e, ben şu anda dört binden fazla eser biliyorum. Belki daha artmıştır, bilmiyorum yıllar içinde. E, yani bu hani dört binden fazla eserle veya beş binden fazla eserle melodi yaratmak kolay. Çünkü atıyorum Rast e, makamında ben üç yüz tane eser biliyorum. dört yüz tane eser biliyorum. E, üç yüz dört yüz eserdeki melodik yapıyı düşünün. Her biri ezberimde. E, beynim bunu otomatikman birleştiriyor ben Rast e, melodisi yaratmak istediğimde. Veya Neva hakkında en aşağı yine otuz kırk elli belki daha fazla bilmiyorum. E, yani atıyorum şu anda rakamları. E, o kadar eser biliyorum ve Neva melodisi yapmak istedi, yazmak istediğimde e, kafamda bir Neva melodisi zaten oluşuyor. Çünkü kafamdaki notalardan, hani elimdeki kütüphaneden diyeyim, kütüphaneden beynim otomatik seçiyor ve bana bunu çaldırıyor veya yazdırıyor. E, sizin de böyle olmanız için e, ilgili makamda ve ilgili makamın içindeki diğer makamlarda, mesela Rast öğreniyorsanız Uşağı, Segah'ı ve Neva'yı da öğrenmeniz gerekiyor. Veya hani solde, sol civarında kaldınız. Sol perdesinin ismi Gerdaniye. Biraz Gerdaniye de bilmeniz gerekiyor. Veya işte fa, fa diyezi beş koma yaptınız. Şöyle anten gibi olan e, diyez işareti. Bunu yaptınız. Oldu size mahur. O zaman mahur melodilerini de öğrenmeniz gerekiyor. Hani bunlar hep birbirine bağlantılı şeyler. Ee, bu bağlantıları yapabilmek için bu makamları zaman içinde e, hem nazari olarak öğreneceksiniz hem de eser geçeceksiniz. Bol bol eser çalacaksınız. Bol bol eser dinleyeceksiniz. Taksim dinleyeceksiniz. Anca öyle oturuyor. Yani bu bunun başka bir kolay yolu yok. Hani bir iki senede ben bu işi öğreneyim e, düşüncesiyle bu işe bakılamaz. Çünkü Ya ben yirminci yılımdayım. Hala her gün çalarken keşfettiğim şeyler çıkıyor. Bir eser keş-, bir eser çalıyorum. Hiç daha önce çalmadığım bir eser. E, bestekar o kadar güzel bir yerde bir geçki yapmış ki vay diyorum ya, bu burada böyle bir geçki ne güzel yakıştırmış buraya. Hani ben de taksimlerimde veya işte bir beste yaptığımda veya bir çalışma yaptığımda bunu burada değerlendireyim. Yani çok e, yeniden bazı şeyleri keşfedebiliyorsunuz. Atıyorum diyelim Neva makam. Neva makamda çok iyi bilginiz var ama öyle bir eser çıkıyor ki önünüze. Diyorsunuz ki ya bu, bu Neva ötekilerden başka, bambaşka bir şey. Yani Neva'nın bu yönü de varmış demek ki. Veya böyle bir melodik yapıyla da Neva yapılabiliyormuş e, gibi veya işte böyle bir melodik yapıyla da rast yapılabiliyormuş gibi e, sonuçlara varıyorsunuz. Bunlar eser çaldıkça, e, dinledikçe olacak, e, oturacak şeyler. Onun için mümkün olduğunca eser çalıp e, dinleyin. E, yapabileceğiniz başka hiçbir şey yok ve zamana yayın, sabırlı olun. E, bu iş kolay öğrenilecek bir iş değil. Yani kolay e, değil yani bu e, sadece matematik gibi böyle formülleri koy, yap e, gibi bir yapı değil. Hem matematik tarafına bu işleri öğreniyorsunuz, isimleri öğreniyorsunuz, melodik yapıları öğreniyorsunuz. Ayrıca o makamın duygusunu da öğrenmeniz gerekiyor. Onu da öğreniyorsunuz. Makam, e, makam duygusunu da eserlerle zaten bestekarlar vermiş. Onun için e, eserle daha iyi anlaşılıyor bu işler. Şimdi çok fazla uzattım lafı. E, uygulama tarafına geçelim. Uygulamada bir de sesleri duyun. E, yapılan bu şeyler, geçkiler veya modülasyonlar nasıl duyuluyor? Onlara bakalım. Şimdi rast makamına gelecek olursak, rast perdesine gelecek olursak sol tutuyorum. Burası Türk müziği sol, e, sol. Bolahenk yani yerinden de yerinden de diyebildiğiniz. E, piyano re. Kararımız bu. Şimdi sol, sol, fa, mi, fa, sol, sol, la, la, sol, sol, fa, sol. Bunu yaptığımızda zaten rast bariz bize duyurdu. Çünkü sol perdesinden, yani sol perdesinin ismi rast, biz de rast duyuyoruz. Sol, la, la, si, do, re, re, do, do, si, si. Bunu yaptığında segah. Sol, si, do, re, re, do, do, si, si, la, la, do, si, si, la, la. Uşak oldu. Do, si, si, la, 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 si, la, sol, fa, sol. Si tekrar segah aldığınızda sizi sole atar. Do, si, do, re, do, si, si, la, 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 si, la, sol, fa, mi, re, si, la, sol, fa, sol. Bu rast e, genel yapısı diyebilirim. Ba- basit anlamda rast. Sol, sol, la, si, do, re, mi, mi, re, re, do, si, do, re, do, re.
Şimdi buraya gittiğinizde yine rast yapısı içindesiniz ama bir e, modülasyon yaptınız. Yani bir geçki yaptınız. Nereye geçki yaptınız? Şimdi sol perdesinin ismi rast. E, bu demdeyken siz rast yapıyorsunuz. Sol, la, la, si, la, sol, fa, sol, re, re, do, do, si, si, la, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, si, la, sol, fa, sol. Hep demde bu var. Demde sol notası var. Şimdi sol, sol, la, si, do, re, do, mi, re. Artık re'ye gitti. Re, demimiz değişti. Re oldu. Re olduğuna göre o zaman re'nin ismine neva, artık neva makamındayız. Neva alemindeyiz diyeyim. Re, re, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, mi, re. Re, do, do, re, re, do, si, sol, fa, fa, re, mi, mi, re, mi, mi, re, re, mi, mi, re, re, do, re. Bunun cümleleri uzatılabilir, değiştirilebilir. Sonrasında re, mi, fa, sol, fa, la, sol, sol, fa, sol, la, si, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, do, re, do, re. Bunu yaptınız, nişabür kalmış oldunuz. Re, do, si, do, re, do, re. Nişabüre sol eklerseniz bakın. Re, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, re, do, si, do, re, do, re, sol, re, do, re. Bunu yaptınız, pençgah oldu. Bir tek nota sol eklediniz. Re, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, sol, si, do, re, do, re. Pençgah duydu. Sonrasına veya hiç pençgaha dokunmadan re, fa, mi, re, do, re, re, do, re, re, do, si, si. Si bemolü koyduğunuzda, yani Hicaz si bemolü, re, do, re, re, do, si, si, la, si, do, re, re, do, si, si, la, sol, fa, sol. Nikriz oldu şimdi. Sol, fa, sol, la, si, re, do, do, si, si, la, la, si, si, la, sol, fa, mi, re, si, la, sol, fa, sol. Tekrar rasta döndünüz. Rastın içinde e, bazı şarkılarda özellikle e, daha bin dokuz yüz otuzlardan sonraki şarkılarda, yirmilerden otuzlardan sonraki şarkılarda hüzzam geçkisi yapılır. Sol, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, re veya unut beni kalbimdeki hicranla. Bunu yaptığınızda aslında hüzzam geçkisi yap, yani o bir hüzzam, evet hüzzam geçkisi. Bunu e, Re'de bıraktığınızda bir bu hüzzam. Fa, mi, Re, re, mi, re, do, si, la, sol. Buraya düşürdüğünüz zaman size basit suzinak olmuş oluyor. Ee, o eserlerin büyük çoğunluğu, yani neredeyse tamamı basit suzinak aslında, rast değil. Tepesinde rast yazıyor ama e, içinde hüzzam olan, yani sevmekten kim usanır, e, bunlar basit suzinak, e, şey değil, e, rast değil. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Bunu yapıyor olabilir. Zaten basit suzinakın içinde de rast yapısı var. Basit suzinak, hüzzam artı rast. Re, mi, re, do, si, si, do, re, re, do, si, si, la, la, si, la, sol, fa, sol. Şimdi basit suzinak'a geldiğimizde daha detaylı inceleyeceğiz. Böyle bir yapıya sahip rast. Ee, genel olarak ana rastın e, yapısını da öğrenmek için bence en güzel parça e, Abdülkadir Meragi'ye atfedilen, kendisine ait olduğu pek e, hani hiçbir yerde yazmıyor ama ona atfedilen bir eser, e, Ahmed-i Nesimi Supudem adında. Parçanın ismi Ahmet değil, e, isim değil yani Ahmet değil. Ahmet e, Farsça bir kelime. E, linkini aşağı bırakıyorum. E, notasını da aşağı bırakıyorum. E, açıklamalar kısmına. E, parça şöyle geliyor bakın. Çok bariz bir şekilde rast duyuyorsunuz ilk cümlede. Sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, la, sol, la, si, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, re, do, si, sol, la, si, sol. Bakın mükemmel bir rast gösterdi. Sonrasında re'ye gidiyor ama çok re'de kalmayıp aşağı geliyor. Bakın. Sol, re, do, si, do, re, sol, re yaptı. Biraz pençgahımsı. Sol, re, do, si, do, re, re, mi, do, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, re, do, si, do, re, re, mi, do, re, sol, sol, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, sol, la, si, la, si, sol, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, do, re, do, si, sol, la, si, la, si, sol. Böyle bir yapı. Bunu bu bunun gibi eserleri, bu ve bunun gibi eserleri dinlediğiniz zaman rast yapısı daha kulağınıza oturur. Özellikle şarkı formunda eserler dinlemeyin. Çünkü şarkı formundaki eserler çok karışık, biraz form dışı eserler. Ee, genel olarak form dışı eser dinlemeyin. Yani şarkı ve form dışı eser. Form dışı eser derken e, klasik anlamda eserleri, e, ayinleri dinleyebilirsiniz. Beste, kar, e, yürük semai, eski e, takım e, olan yapılar içindeki makamlar, e, eserleri dinlerseniz makamları daha iyi algılarsınız. E, peşrevleri, saz semailerini incelerseniz oralardan da makamları anlarsınız. Geçkileri özellikle anlarsınız. Çünkü peşrev de saz semaisi de e, bestekarın kendini gösterdiği eserler. E, Bakın ben bunu da yapabiliyorum, şunu da biliyorum, bakın şuraya da geçki yapabiliyorumu e, veya hani onları bakın kalıp içinde de çok güzel kullanabiliyorumu gösteren e, eserler. Onun için e, o saz semaisi peşrevlere özellikle e, enstrüman, enstrüman çalıyorsanız saz semaisi peşrevlere özellikle e, dikkat edin ve ayinlere, ayinlerin içindeki geçkilere dikkat edin derim. E, Rast makamı şimdilik bu kadar. Yine ilerleyen makamlar içinde Rast e, işin içine dahil olduğu zaman e, onun üzerinde de konuşacağız. E, videoları paylaşmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya diğer bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.